Semizotu kavurmam oldu. Masama da getirdim. Görüntüsü 10 numara 5 yıldız dediklerinden. Harika. Yanına da karpuz kestim. İyi gider bence. Misler gibi. Ve patates yemeğim vardı. Onu koydum. Ne diyorum ben her zamanki gibi? Mis'in evinde misler pişmeye devam ediyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Eşime de afiyet olsun. Ama ben önce bir tadımını yapmak istiyorum. Merak ediyorum. İlk defa kavurmasını tadacağım. Yemeğini yemiştim. Bismillah. Ispanak kavurması gibi olmuş. Güzel. Yapılır yani. Acı olmuş yalnız. Eşimin sevdiği gibi olmuş. Enfes de lezzetli olmuş. Ne diyorum tekrar, yaparsanız size de afiyet olsun. Eşime de afiyet olsun.